Yerleştir yerleştir bitmedi be. Şu büyüyü aç bakayım ne varmış onda.
Aa, kızına ta Cezayir'den sen döşeğini mi getirdin buraya?
Yani koskoca payitahtta sana döşek mi yoktu?
Ben illa kendi döşeğimi isterim. Yoksa şeytan girer rüyama.
Ne yani, seninki okunmuş döşek mi?
Okunmuş. Bak oku, orada ne yazıyor. Felak'la nasıl işledim ben oraya.
İşlemiş, işlemiş.
Eline sağlık anacığım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Onlar ne?
Kethüda Efendi. Onların şimdi aş pişirmeye vakti yoktur diye imarethaneden bize yemek göndermiş.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun vallahi.
Benim sevdiğim bir yemektir inşallah.
Seversin kız. Amiyane de filan.
Of of of. Yorulduk da bir ara verelim soğumasın.
Evet hadi.
Tabii valinin kızına da vermek lazım.
Aa, valinin kızı deyip durmayın şuna. Onun bir adı var, Valeria.
Aman neyse ne.
Hakikaten nerede o?
Ne demek nerede?
Valeria!
Ben onu eve geldiğimden beri görmedim.
Ben de görmedim.
Yahu az evvel odasındaydı.
Bir bak bakayım. Nerede bu kız?
Valinin kızı. Valeria. Kaçmış. Valeria! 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 Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Buralardan hiç böyle frenk urbalı bir kız geçti mi?
Şu kayıkta gideni mi diyorsun?
Valeria! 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 Aptallık ediyorsun Valeria.
Bırak peşimi.
O kayık seni Oliva'ya götürmez.
Oliva'ya gittiğimi kim söyledi ki?
Ne yapıyorsun?
Size demiştim. Beni babama götürüp teslim etmezseniz canıma kıyarım demiştim.
Kendini deryaya atarak.
Benim için en güzeli bu.
İyi misin? He? Gel, gel doğru. Yavaş. Allah layığını versin emi senin. Sen ne asi bir kızmışsın be.
Ben asi olmasın da. Gülerim asi olmasın da. Ne hak ediyorsun onu görürsün.
Bizim hakkımıza da nankörlük düştü öyle mi? Az evvel bu olan bendim sanki.
Kurtarmasaydın. Çok mu mühim benim hayatım senin için sanki?
Mühim tabii. Yani amcam için mühimdi demek istedim. Benim mesuliyetimdeki birinin canına kıydığını öğrenirse bir daha gazaya falan çıkarmaz beni bak. Lütfen bir daha böyle hareketler yapayım demem.
Bırak beni babama döneyim o vakit. Ben bu halde yaşayamam Yahya, yalvarırım sana.
Kusura bakma. Yapamam. Ama
Aması ne?
babana bir mektup yazıp sıhhatinin yerinde olduğunu, seni merak etmemesi gerektiğini söylersen mektubun ona ulaşmasını sağlayabilirim.